Selin'cim, yani saçlarımda ben böyle bir değişiklik istiyorum lütfen.
Nasıl istersen. İstersen düz, istersen dalgalı.
Aslında hep uzun ve dümdüz saçlarım olsun istemiştim.
Nasıl istersen. İşte uzun saçlar geliyor.
Bir bakalım. Altlar kısa, üstlere doğru uzun. <laughs> Tamamdır, ben bu saça bayıldım. Selin'in kuaförü burası mı?
Evet.
Efendim, bu paket size gönderildi. <laughs> İyi günler.
Ne zamandır bunu bekliyorum. Hemen açacağım. Kapağını açalım. Şimdi sürüyorum. Ve ben bu buradan açılıyor. Aa, bir tane dudaklı. Aa, hepsi dudaklı. Ay, hepsinde dudak var. Galiba bu da açılmıyor. Aa, bunu slime yapacağız galiba. Heh, açtım. İçi boşmuş. Aa, bunun içinde de ki sürprizler var. Hem de iki tane mi? Çok merak ettim. İçinden bunlardan birisi çıkacak. Ben çok istiyorum unicorn'u. Ay, unicorn'a bakar mısınız? Unicorn istiyorum. Çok istiyorum unicorn. Önce bunu açacağım. Ay, çok sert açılıyor. <laughs> Slime su için gerek. Aa, kamuflaj pembe simli ve aynısı slime dökülüyor gibi. <laughs> Şimdi bir numara buymuş. Kaşık. Oo, çok uzun. Ay. Neden? Ha, bunu takacağız. <gasps> Ay.
Bakın işte oldu. Kalp kristal. Şimdi 2 numara. Burada yumuşak bir şey var. Aa, pembe ve simli. Yani turuncu yani. Ay çok güzel. Aa, gerçek. Bu da slime malzemeleri. İçini açmayalım, orada toz var. Kesin dökülmez. Evet. Bunu açmıyoruz. Böyle kalacak. Şimdi bunu. Çok iyi bir şey. Çok merak ettim. İncilerim de çıktı. Slime yapmaya başlayabilirim. Evet ve kapağını. Evet. Ay çok çok tozlu var. Şimdi bundan. Bu kadar sudan iki kez dökeceğiz. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Şimdi karıştırayım biraz. Vay be. Toz ıslak. Şimdi çalkalayayım. Çalkalama saati. Şimdi sıra incilerde. Ay. Eyvah. Bir tane daha düştü. Allah, çok yumuşak. Gerçekten yumuşak. Kaşıkla patlatacağım ve slime'la karıştıracağım. Nasıl? Bakın böyle oldu patlayınca. Şimdi slime'la karıştırabiliriz. Bakın çok esnek ve biraz daha parlak oldu. Şimdi ona dudak parlatıcı da koyacağım.
Çok yoğun olsun. Şöyle kapağını kapatacağım. Ve yine ben karıştıracağım dudak parlatıcısını. Ay, daha güzel olacak bence. Slime. Slime. Slime, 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 slime. Ay çok. Oo, pembe olmaya başlıyor. Bakın pembe. Şimdi bu paketi kalmıştı. Bakın bu kim? Panda ama şey. İsmi Hello Darkness'mış. <gasps> Bakın göz farı çıktı. Ben oyuncağı çok sevdim. Siz de sevdiniz mi? Hoşçakalın. Slime bar. <laughs>